Mikrofonlar çalışmıyor. Namazda açmadılar, şimdi açıyorlar. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Hamden kesiren tayyiben mübareken fih. Kema yenbeği li celali vecihihi ve li azimi sultanih. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ve men tebi'ahu bi ihsanin ecma'in. Emma ba'du fa'lemu eyyuhel ihvan fe inne efdalel hadisi kitabullah ve efdalel hediye hediyü seyyidina Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem ve şerrel umuri muhtesatuhâ ve külle muhtesetin bid'ah ve külle bid'atin dalale ve külle dalaletin ve sahibeha finnâr ve bis senedil muttasili ilen nebi sallallahu aleyhi ve selleme ennehu kal İzâ mâtel mu'minu kânetis salatu inde re'sihi ve sadakatu inde yeminihi ve siyamu inde sadrihi. Sadaka Resulullah fîmâ kal ev kemâ kal. Aziz ve muhterem kardeşlerim, Allahu Teala Hazretlerinin selamı, rahmeti, bereketi, ihsanı, ikramı dünyada ahirette üzerinize olsun. Rabbim Teala ve Tekaddes Hazretleri iki cihanda cümlenizi bahtiyar eylesin. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Hazretlerinin mübarek hadisi şeriflerinden okumak üzere toplanmış bulunuyoruz. Bu hadisi şeriflerin okunmasına ve izahına geçmeden önce başta sevgili Peygamberimiz, rehberimiz, önderimiz Muhammed Mustafa aleyhi efdalus salavat ve ekmelü't tahiyyat ve teslimat Efendimizin ruhu paki peygamberileri olmak üzere Ebu Bekir Sıddık ve Ali Mürteza'dan hocamız Muhammed Said Bursevi'ye kadar Turuk-u Aliye'miz silsilelerinden güzeran eylemiş olan mürşitlerimizin, Evliyaullah pirlerimizin, büyüklerimizin, ashab-ı kiramın, tabiinin, e'imme-i dinin, ulema-i amilin, meşayih-i vasılînimizin bu hadis-i şeriflerin bize kadar nakline emeği geçmiş olan alimlerin ve ravilerin, kitabı yazan Gümüşhaneli Ahmet Ziyaettin Efendi Hocamız Hazretlerinin Bu beldeleri fetheden fatihlerin, şehitlerin, gazilerin, mücahitlerin, şu caminin ilk binasını yapan ve sonradan tekrar tekrar tamir ve tecdit ve tevsi eyleyip hizmette kalmasına sebep olan bütün hayır sahiplerinin cümle hayrat-ı hasenat ve meberrat sahiplerinin uzaktan yakından bu hadis-i şerifleri dinlemek üzere gelmiş olan siz kardeşlerimizin ahirete göçmüş bütün Müslüman sevdiklerinin, geçmişlerinin, yakınlarının ruhları için ruhları şad olsun, kabirleri pürnur olsun, makamları âlâ olsun, dereceleri yücelsin, kabirlerinde nurları ve sürurları ziyade olsun, kabirleri cennet bahçesi olsun diye biz yaşamakta olan Müslümanlar da Rabbimizin rızasına uygun yaşayalım, ömrümüzü hayırlı yolda geçirelim, huzuruna Allahu Teala Hazretlerinin sevdiği, razı olduğu, yüzü ak, alnı açık kullar olarak varalım diye bir Fatiha, üç İhlas-ı Şerif okuyup öyle başlayalım. Buyurun. Bismillahirrahmanirrahim. Okuduğumuz hadis-i şerifler Ramuzül Ahadis kitabımızın 63. sayfasında ilk hadis-i şerif, 4. hadis-i şerif. Peygamber Efendimiz Sevban radıyallahu anh'ın rivayet ettiğine göre şöyle buyurmuş, bize bilgi vermişler. İzâ mâtel müminu. Mümin kul vefat ettiği zaman, öldüğü zaman kânetis salatu inde re'sihi. Kıldığı namazlar başucuna gelir, başucunda durur. Ve sadakatu inde yeminihi. Verdiği hayırlar, zekatlar, sadakalar sağ yanı tarafında durur.
Ve sıyamu inde sadrihi, oruç göğsü makamında, hizasında durur. Böylece burada bu kadar ibadet sayıyor Peygamber Efendimiz. Dünyada yapmış olduğu ibadetleri çepeçevre o kulun etrafını alırlar. Şeytan onun yanına sokulamaz ve her bakımdan, her türlü şerden korunmuş olur. Beşinci hadis-i şerif: İzâ mâtel meyyitü istibşiret lehu bikâ'ul ard. Feleyse min buk'atin illa ve hiye tetemennâ en yudfene fîhâ ve izâ mâtel kâfiru uzlimetil ardu feleyse min buk'atin illa ve hiye testaizu billahi en yudfene fîhâ. İbn Ömer radıyallahu anh'ten ikinci hadis-i şerif. Galiba birkaç tane hadis-i şerif böyle ölümle ilgili gelecek. Alfabetik sırayla hadis-i şerifler sıralandığı için. Beşinci hadis-i şerifte Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki: İzâ mâtel meyyit. Müslüman bir kimse vefat ettiği zaman, meyyit demek ölü demek. Ama arkasından ikinci cümlede kafir öldüğü zaman dediğine göre bu birinci meyyitin ilk ölümü anılan kişinin Müslüman olduğunu oradan anlıyoruz. Ölü öldüğü zaman diyor. Tam tercüme edelim, sonra izahını öyle yapalım. Ölü öldüğü zaman üstübşiret lehu bikâül ard. Yeryüzünün bütün her tarafı müjdelenir onun vefatından efendim ve feleyse min bukatin illa ve hiye tetemenna en yudfene fiha. Hiçbir yeryüzü parçası olmasın ki bu mübarek kul benim içime gömülsün diye temenni edicisi müminmiş. Buradan anlıyoruz. Kafir öldüğü zaman ise uzlimetil ard, yeryüzü kapkara kesilir. Kafir öldüğü zaman yeryüzü kapkara kesilir ve kararır, kapkara kararır. Feleyse min bukatin, hiçbir arazi parçası yoktur ki illa ve hiye testeizu billahi en yudfene fiha. Bu kafirin kendisine gömülmesinden Allah'a sığınmasın. Hepsi Allah'a sığınır. Aman ya Rabbi ne olur bana gömülmesin de defolsun nereye giderse gitsin gibi Allah'a sığınırlar. Bu kafirin kendisine gömülmesinden.
Neden? Çünkü Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem hazretlerinin bildirmesiyle biliyoruz ki kabirde günahkarlar ve kafirler azap görecek. Bu bakımdan kabir el kabru ravdatun min riyadul cenneti ev hufretun min huferin niran, ya adamına göre kabir cennet bahçelerinden bir bahçedir ya da cehennem çukurlarından bir çukurdur. Müminse cennet bahçesi, kafirse cehennem çukurudur. Azap görecek ve onun azabından ehli hal olanlar, dışarıdakiler haberdar olurlar. Nitekim Peygamber Efendimiz iki kabrin yanından geçerken dedi ki, dikkat edin, bu iki kabirdeki şahıs şu anda azap görüyor dedi. Hem de büyük bir şeyden değil, siz önemsemeyebilirsiniz ama azap görmesi size göre mühim görünmeyen bir şey ama azap görüyorlar. Birisi laf götürüp getirir, birisinin lafını ötekisine taşırdı. Böylece ara bozuluyor tabii. O sana böyle dedi, o sana böyle dedi. Nemime yapıyordu, yani nemmamlık yapıyordu. Kovuculuk derler Türkçe. Laf götürüp getiriyordu. Ötekisi de küçük abdestini yaparken sakınmıyordu, saklanmıyordu. Hem avret yeri görünüyordu, hem idrarı etrafa sıçrayıp kendisinin üstüne başına geliyordu manasına. Demek ki her şeye dikkat etmemiz lazım. Temizliğe de dikkat etmemiz lazım. Sözümüze de dikkat etmemiz lazım. Kabirde azap görebilir. Bir başkasını her zaman yeri geldikçe söyleriz. Hatırımızda kalmış olan böyle acı misallerden. Bir mümin kabre giriyor da kabre girer girmez azap melekleri kafasına bir tokmak vuruyorlar ki ateşten kabrin içi ateş ve duman doluyor. Diyor ki ben Müslümanım, bana niye vuruyorsunuz? Niye böyle bu azabı görüyorum ben? Sen bir Müslüman işkence görüyordu, onun yanından geçtin, Müslümanın yardımına koşmadın ondan. Bu azap görmen ondan dolayı denilecek. Demek ki Müslüman Müslümanla ilgilenmeli, Müslüman Müslümanın yardımına koşmalı, Müslüman efendim ara düzeltmeye gayret etmeli, ara bozmamaya çalışmalı, laf taşımamalı, efendim temizliğine dikkat etmeli, terbiyeli olmalı, edepli olmalı, avret yerlerini sakınmalı, saklamalı, idrardan efendim vesaireden, pisliklerden iyice korunmalı. Pek çok şey var yapılması gereken ve Yandaki kabirlerin sahipleri de onun azap görürken feryadu figanından rahatsız olurlar. Onun için müminlerin kabirleri kafirlerin kabirlerinden ayrılıyor. Bu Ermeni mezarlığı, bu Yahudi maşatlığı, bu Hristiyan bilmem nesi kabristanı, bu da Müslümanların kabristanı diye ayrılıyordu eskiden. Sonra bir moda çıkartmışlar. Efendim, hepsi vatandaş değil mi? TC vatandaşı, vatandaş. Hepsini tık bir yere. Tıkmışlar. Adına da asri mezarlık demişler. Asri mezarlık. Mezarlığın asrisi ne demek yani? Mermerlerin modern desenlerle mi yapılıyor? Hayır. Yani içinde kafirin, müminin ayrılmadığı, harman edilip gelişi güzel gömüldüğü mezarlık demek. Eskiden ayrılırdı. Müslümanın kabristanı ayrıydı, Yahudinin ayrıydı, Hristiyanınki ayrıydı ama tabi bak Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bildiriyor. Efendim topraklar bile aman bu bize gömülmesin diye Allah'a sığınıyorlar. Kafir bize gömülmesin diye. Çünkü azap görecek boyuna orada. Feryadı figanından insanlardan gayrı bütün mahluklar duyarmış da hayvanlar mesela ürker, kuşlar kaçar efendim ama insanoğlu işte duymayanı duymuyor. Allah bizi kabri cennet bahçesi olanlardan eylesin. Böyle azap gören efendim kimselerin yanına bile efendim gömülmemeye dikkat etmek lazım. Düşünmek lazım. Allah kabir arkadaşlarımızı da salih kimseler eylesin. Etrafımızdaki insanları da böyle kabirde salih, mümin-i kamil insanlardan eylesin. İzâ mâter racülü min ehlil cenneti istahyallahu azze ve celle en yuazzibe men hamelehu ve men tebi'ahu ve men salla aleyhi. Cabir radıyallahu anh'ten. Cabir İbni Abdullah el-Ensari'dir. Bu da yine vefat ettiği zaman ehli cennetten bir adam diyor Peygamber Efendimiz. İstahyallahu azze ve celle, aziz ve celil olan Allahu Teala Hazretleri haya eder, utanır. En yuazzibe, azaplandırmaktan, men hamelehu, bu cenazeyi taşıyanı, ve men tebi'ahu, arkasından yürüyeni, ve men salla aleyhi, ve onun üzerine cenaze namazı kılanı azaplandırmaktan haya eder Allah.
Cennetlik. Bu cennetlik kuluma bunlar son vazifelerini yapıyorlar. Sırtlarına aldılar, taşıyorlar. Kimisi arkasından yürüyor. Efendim kimisi işte namazlarını kıldı. Onları o cennetlik kulun hatırına efendim azap etmez. Yani böylece Allah'ın azabından böyle bir mübarek insanın cenazesinde bulunmak dolayısıyla kurtulmuş oluyorlar arkada kalanlar. Şeyh Sadi'nin Gülistan'ında güzel bir hadisi şerif almış, yerleştirmiş kitabının münasip bir yerine. Diyor ki, o hadisi şeriftir, şeyde de vardır. Muteber hadis kitaplarında da vardır. Kusurlu, günahkar mümin bir kul, Ya Rabbi der. Allah nazar etmez. Aman Ya Rabbi der, gene bir yalvarıyor. Ya Rabbi der, gene nazar etmez. Yine Ya Rabbi der, gene Allah'a Rabbin Rabbi olduğunu bilerek, hitap ederek Ya Rabbi diye böyle nida eder. O zaman diyor Peygamber Efendimiz, Allahu Teala Hazretleri meleklerine der ki, Ya melaiketi, ey benim meleklerim, kad istehyaytu min abdi, ben şu kulumdan utandım. O benim benden başka Rabbi olmadığını inanmış biliyor, bana el açmış, boyun bükmüş, Ya Rabbi, Ya Rabbi diye yalvarıyor. O bunu bilmişken, benim dergahıma dönmüşken, benden affını isterken, ben onu affetmemeye utandım, şahit olun affediyorum onu buyurur diyor. Şeyh Sadi şimdi arka tarafına yazmış ki hadisi şerifin alt tarafına, o da çok güzel. Hadisi şerif müjdeli, güzel bir hadis-i şerif. Şeyh Sadi'nin sözü de güzel. Diyor ki şu Allahu Teala Hazretlerinin, Rabbimizin lütfunun, kereminin, efendim ihsanının ne kadar çok olduğunu gör bak buradan. Anla ki günahı kul işliyor, affetmemeye Allah utanıyor. Sübhanallah. Halbuki kulun utanıp beni yaradan, bana nimetleri veren Allah'a karşı ben günah işlemeyeyim, edepsizlik yapmayayım demesi lazımdı. Günahı kul işliyor, Allah affetmemeye utanıyor. Keremine bak Allah-u Teala Hazretlerinin lütfuna, ihsanına, ikramına, efendim Erhamür Rahiminliğine bak. Demek ki burada da yine böyle bu istihya sözü geçiyor, haya etmek. Tabi bu nasıl bir haya, ne demek yani bu? Bunun manası ne? Bu demek ki mutlaka yani affedecek, affetmemek durumu bahis konusu yok demek. Bizim anlayacağımız kelimelerle öyle ifade etmiş.
Yoksa Allahu Teala Hazretleri la yus'elu amma yef'alu. Kimse kendisine sorgu sual açamaz, niye böyle yaptın diyemez. Zaten yaptığı her şey adalettir, haktır, doğrudur, adaletlidir Allahu Teala Hazretleri. Hakemü adildir. Yani hakem ve adil mastarla tavsif edilmiş ki mübalağa manasıyla. Yani hükmünde çok isabetli, adaleti tamdır, tam olandır. Yani adaletiyle muamele ettiği zaman azaplarsa suç gene kulun. Çünkü peygamber gönderdi, kitap indirdi, çeşitli ikazlarla o kulu ikaz etti. Rüyasında, uyanıklığında, arkadaşlarından, sağdan, soldan çeşitli haberler ömür boyu o kula geldi geldi, şu günahtır, yapma. Bu sevaptır, kaçırma. Efendim Allah'a itaat et. Efendim şeytana uyma, nefsine esir olma, haramlara dalma diye Hazreti Adem atamız aleyhisselamdan Peygamber Efendimiz'e kadar 124 bin deniliyor. Sayısını Allah bilir, hakiki miktarını. Ve immin ümmetin illa hala fiha nezir. Hiçbir yer yok ki oraya Allah bir peygamber, bir haberci göndermiş olmasın. Bütün insanların haberi vardır sevaptan, günahtan, haramdan. Ama dinlememiş. Dinlemeyince ceza kendisinden. Yani ve ma ene bizallamin lil abid. Ben kullarıma zulmedici değilim diyor Allah Teala Hazretleri. Zulmetse kim hesap soracak? Hesap sorma şeyi yok ama zulmedici değil. Erhamür Rahimin. Merhametlilerin en merhametlisi. Yani kullarını, hatta bir hadis-i şerif var ki, yani Allahu Teala Hazretleri bir kul yanlış yolu bıraksa, tevbe etse, doğru yola girse o kadar sevinir ki diyor Peygamber Efendimiz. Ne kadar sevinir? Çölde kervanı kaybetmiş, susuz kalmış, ölmek üzere olan bir insanın güneşten, sıcaktan, susuzluktan, açlıktan ölmek üzere olan bir insanın bir pınar bulduğu zamanki kadar sevinir. Çocuğu olmayan bir karı kocanın beklemişler, yıllarca uğraşmışlar, uğraşmışlar, doktorlar, hastaneler, ilaçlar, tedaviler, olmamış çocukları. Çok istiyor canları, zengin, paraları var, her şeyleri var, çocukları olmuyor. Olmamış, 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 sonra Allah bir çocuk vermiş. Nasıl sevinirler? Onun gibi sevinir. Efendim, işte mesela devesini kaybetmiş bir insan, parası, pulu, yiyeceği, içeceği, her şeyi üzerinde. Arabasını kaybetmek gibi bir şey, çölde deveyi kaybetmek. Sonra buluverince nasıl sevinir?
İşte öyle sevinir diye böyle misallerle anlatıyor. Yani anlıyoruz ki Allahu Teala Hazretleri kulu tevbe etti mi çok çok seviniyor. Ve çok seviyor tövbe edenleri. İnna Allaha yuhibbut tevvabin ve yuhibbul mutatahhirin. Allah tevbe edenleri sever. Böylece maddeten manen tertemiz, içi dışı pak, kalbi pak olanları efendim sever. Allah'ın sevgisini kazanıyor. Yani günahkardı, sevmiyordu Allah. Tevbe etti, pişman oldu, seviyor. Yani o bakımdan aziz ve kıymetli kardeşlerim, Allah'a aşk ile, sıdk ile, ihlas ile, samimiyet ile tevbe edelim. Allah Teala Hazretlerine daima dilimiz böyle tevbeli, istiğfarlı, affet Allah'ım, estağfirullah el azim, tevbe ya Rabbi diye daima hatalarımızı düşünüp Allah'a iltica edici, tevbe edici olalım. Çünkü Erhamür Rahimin Rabbimiz. Demek ki böyle bir cennetlik insan vefat ettiği zaman onun cenazesine koşmak lazım. Mümkünse taşımak lazım. Taşıyamazsa peşinden yürümek lazım. Ve efendim namazını kılmak lazım. Tabi burada namaz kılmayı sonda söylemiş. Demek ki cenazeyi evden alacak, götürecek namaz kılınacak yere kadar filan diye düşünmüş. Halbuki bizde burada camide kılınıyor namazlar Türkiye'de veya hiç olmazsa İstanbul'da bu bölgede diyelim. Camide namaz kılınıyor. Ondan sonra şeylere, vasıtalara bindiriliyor veya yakınsa omuz üstünde kabristana götürülüyor. Bu şeyden dolayıdır yani. Adetlerin farklılığından dolayıdır veyahut evden almayı düşünmüştür. Evde yıkandı, efendim taşındı diye ondan öyle söylenmiş olabilir. Önce taşıyan, sonra arkasından yürüyen zikrediliyor. Ondan sonra da üstüne namaz kılan. Hani Yunus Emre'yi de çok seviyorum. Herkes seviyor ya, hani namaz için üstümüze duranlara selam olsun diyor. Yani şeyi de çok güzel.